Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katı yağ kullanmadan sadece sıvı yağ ile görüntüsü harika, lezzeti şahane, tahinli ve çikolatalı çok güzel bir kurabiye yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tahinli ve çikolatalı karışımımızı hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir kaseye 4 yemek kaşığı tahin ve 2 yemek kaşığı sürülebilir çikolatayı alıyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karışıp homojen bir kıvam aldıktan sonra şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi kurabiyemizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısındaki 3 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ediyorum ve çırpma teliyle yaklaşık 1-2 dakika homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yine aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve yaklaşık 1 dakika daha karıştırmaya devam ediyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra çırpma telini bırakıyorum ve un kabımı yanıma alıyorum. İlk etapta undan az bir miktar ekliyorum ve üzerine bir paket vanilyayla bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra hamur biraz toparlanana kadar azar azar un ilave ederek ilk etapta bir spatula ile karıştırmaya başlıyorum. Ve hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ve her zaman söylediğim gibi kurabiyelerde un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda 4,5 su bardağı un kullandım ve gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamurumuz oldu ve kurabiyemizin hamuru hazır. Şekil verme işlemine geçebiliriz.
Evet, şimdi kurabiye hamurunu tezgaha aldım ve toparlayarak yuvarlıyorum. Daha sonra merdane ile dikdörtgen bir şekilde açacağımız için merdane ile açmaya başlamadan önce hamura dikdörtgen bir form veriyorum ve daha sonra merdane ile hamuru dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışarak inceltiyorum. Ve videoda gördüğünüz gibi hamuru merdane ile açtım. Çok zevkli ve açması çok kolay olan bir hamur. Ve şimdi kenarlarını düzeltiyorum. Eğer kenarlarında fazla yamukluk olursa bir bıçakla keserek alabilirsiniz. Hamuru açtıktan sonra hazırlamış olduğum çikolatalı ve tahinli karışımı üzerine kaşıkla gezdiriyorum ve daha sonra her yerine eşit bir şekilde sürüyorum. Ve şimdi bir bıçak ya da ruletle bir parmak genişliğinde kesiyorum. Ve şimdi kesmiş olduğum parçaları ileriye doğru sararak rulo haline getiriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve ben şimdi kurabiyelerin hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, kurabiyeleri tamamladım ve gördüğünüz gibi tam bir fırın tepsisi kurabiye çıktı. Bu arada fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Şimdi kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyeler benim fırınımda tam 20 dakikada pişti. Fakat her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Kurabiyeleri fırından çıkarttım ve soğumalarını bekledikten sonra kurabiyelerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu.
Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahaneydi. Sıvı yağ ile yapabileceğiniz en güzel kurabiyelerden bir tanesi. O yüzden bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.